Hep söyledim, bu vesileyle bir kez daha söyleyeyim. 1938'den beri konuşmadığı halde hala susturulmaya çalışılan asırları aşan bir lider Atatürk. Yani küçük kafaların alamayacağı kadar büyük bir lider. Türkiye ve dünyada önderliği 20. yüzyıldan 21. yüzyıla devam eden en büyük Türk. Siz diziyi sadece Türkiye'de göstereceğiz deseniz de, Ermeni lobisi yüzünden dünyaya açılmasını engelleseniz de Atatürk dünyaya açılalı çok oldu. Atatürk'ün liderliğinin büyüklüğünü dünya biliyor. Onun için herkes haddini bilsin. Disney Plus'a kamuoyu gereken cevabı veriyor zaten. Tabii bu arada Amerika'daki Ermeni lobisini ve etki alanını düşününce bizim niye dünya çapındaki kararları etkileyecek bir lobimiz yok? Varsa niye bu söz konusu lobilerin uydurmaca tezlerini çürütecek kadar faal değil? Onu da bir gözden geçirmek lazım. Türkiye'nin bundan sonrası için daha etkin kullanması gereken bir başka stratejik güç de belli ki lobicilik. Ve son olarak kimseden beklemeyelim, kendi göbeğimizi kendimiz keselim derim. Gelmiş geçmiş en büyük bütçeli Atatürk filmini biz yapalım. Kültür Bakanlığı öncülük etsin. Filmi dünyaya biz yayalım. Cumhuriyet'in 100. yılında tüm hadsizlere hem çok anlamlı hem çok yerinde bir cevap olur.